Ailemizle TV.
Estetik her zaman bizim için hamilelikten önce, hamilelik esnasında ve özellikle de doğumdan sonra ön planda geliyor. Bu konuda özellikle bu hamilelik döneminde çatlaklar konusunda neler yapabiliriz, nasıl önlem alabiliriz? Doktorumuzla görüşüyoruz. Cihat Bey, çatlaklar dedik, estetik dedik. Hamilelikte hani estetik olarak yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok zaten.
Evet.
Ancak hani kilo alımının biraz önüne geçebiliriz. Bir de en çok estetik olarak bizi rahatsız edecek olan şey çatlak oluşumu. Bunun için bir önlem alma şansımız var mı? Hamile kalmadan önce, hamilelik esnasında ne yapabiliriz?
Bir kere çatlağın mekanizmasını anlatayım ben size. Cildimizin yapısını oluşturan kolajen lifleri vardır. Çoktur dermal tabakada bunlar. Ve bu lifler özellikle yoğunluk, şekil açısından kişiden kişiye değişir. Bir bölgede bir gerginlik yarattığınız zaman, mesela hamilelik bir gerginlik yaratıyor göbek bölgesinde veya kilo aldığınız zaman omuzlar, kalça, basenler bu bölgede bu bu kolajen lifleri gerilir.
Evet, fazlasıyla.
Bir lastiği bir yere kadar gerersin, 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 sonra çat der kopar. Lastiğin kalitesi önemlidir, değil mi? Güzel, kaliteli bir lastikse epey ger, bırak, ger, bırak. Bir sıkıntı yaratmayabilir. Ama onun bile uzama yapısı bozulur. İşte kolajen liflerin özelliği budur. Bir de yaşla birlikte cilt eskidikçe bu kolajen lifler de eskir. Ve o zaman tabii ki sarkmalar, çatlaklar, şunlar bunlar daha çok ortaya çıkar. İşte kişilerdeki olay da budur. Ama çatlaklar özellikle ilk oluştuğu zaman kırmızı renkli, kaşıntılı şeyler olması dolayısıyla çok rahatsızlık verirler.
Hı hı.
Buna bir takım ilaçlar kullanır ama hamilelikte biz genellikle hiçbir ilaç kullanmayı tavsiye etmeyiz. Kadın doğum doktoru dışında, söylediği ilaçlar dışında. Dolayısıyla hasta nasıl önlem alabilir? Nemlendirici kremle karnındaki derisini, yani çok sert bir şekilde derisini ovalayabilir. Masajlar yapar. Masajlar hep kalbe doğrudur. Her tarafta.
Evet, masaj nasıl yapmak gerekiyor? Yani rastgele mi?
Tabii masajı rastgele olmasa iyi olur. Yani o da bir zarar vermez. Hani kitabına uygun bilimsel bir masaj hep böyle kalbe doğru yapılan, yavaş yavaş okşama gibi, hem de bebeğini seviyormuş gibi bir intiba yaratarak akşamları bir defa veya günde iki defa nemlendirici bir kremle, zararsız bir kremle yapabilir.
Yukarıya doğru. Evet.
Kaşıntılar olabilir.
Kaşıntı için ne yapabilirler?
Kaşıntılar için topikal antihistaminikler vardır. Bunlar kullanılabilir ama yine de bunları mutlaka kadın doktoruyla danışarak.
Benim 3. hamileliğim ve hani hiçbir şey kullanmadım.
Maşallah.
Yani hamileliklerimin hiçbirinde, bu da dahil olmak üzere hiçbir şey kullanmadım. Yani oğlum, kızım ve bu kızım baktığımızda hamileliklerimin arasında da yaş farkı olarak var. Yani hani oğlum şu anda 9 yaşında, bu kardeşiyle aralarında 9 yaş olacak yaş farkı olacak.
Evet.
Dolayısıyla hani yaşım da daha ilerlemiş oldu. 3. kez hamilelik yaşıyorum. Ona rağmen hani tedbir olarak kendi adıma hiçbir şey yapmadım.
Ve çatlağın olmadı.
Hiç çatlağım yok.
Bravo.
Olmadı, oluşmadı. Ama arkadaşım var mesela, daha ilk doğumda, hamileliğinde, ilk hamileliğinde ki erken yaşta da hamile olmasına rağmen çatlağı oluştu. Kremler vesaireler kullanıp onu birazcık hafifletmeye çalıştı yalnızca. Ama hani bu önüne geçemediğimiz bir şey.
Oluştuktan sonra da yapacak başka işlemlerimiz de var. Yani bu çatlakları yok edemeyiz ama azaltabiliriz.
Heh, evet.
Görüntülerini azaltabiliriz.
En azından
Yani o da çocuğunu doğurduktan sonra ne bileyim lohusa dönemi geçtikten sonra, emzirdikten sonra, şunlardan sonra bir takım önlemlerimiz olabiliyor. Bir takım uygulamalar yapılıyor, lazerler yapılıyor, kremler kullanılıyor, peelingler yapılıyor. Bu çatlakları en aza yok etmek değil, bak yok etmek değil, en aza indirgeme şekline getiriyor.
evet. O zaman hanımların, hamile bayanların çatlak oluştuğu zaman çok fazla endişe etmelerine gerek yok.
Hiç gerek yok.
Hiç yani kendilerini üzmelerine değecek bir şey değil.
Zaten bilsinler.
Çünkü olacaksa oluyor, olmayacaksa olmuyor.
Evet. Tabii.
Bu hani çok önlemle de alakalı bir şey değil.
Olmuyor. Aynen.
Belki hafifletebiliyorsunuz önlemlerle ama hani böyle bir şey için üzülmeye değmez.
Tabii. Üzülmeye değmez diyor. Ben aslında şunu tavsiye ediyorum. Ergenlik döneminde cilde iyi bakım gerekiyor. Vitaminlerini alacak, düzenli beslenecek, sigara içmeyecek, alkol içmeyecek, ne bileyim kendine dikkat edecek, uykusuna dikkat edecek.
Uykusuna dikkat edin. Çok su içecek. O zaman ergenlik çağından kızların özellikle o dikkat ediyor olmaları gerekiyor.
Bilgisayar. Evet, o zamanlardan kendi ciltlerine dikkat etmeleri lazım.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim, her zaman bekleriz. Doğuracağız zaten yakında herhalde.
Tabii. <chuckles> Az kaldı.
<laughs> Hadi bakalım, az kaldı değil mi? Hadi. Allah kurtarsın derler.
Sağ olun, teşekkür ederim.